Değerli dostlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda yeni bir ilan hakkında sizlere bilgi aktarmış olacağım. Farklı dallarda Sağlık Bilimleri Üniversitesi kadın erkek memur alımı yapacaktır. Herkese hayırlı olsun. Sizlere uyduğu takdirde başvuru yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bunların dışında yeni ilanlar geldikçe, duyurular oldukça ki hali hazırda yeni ilanlar mevcuttur. Bunların bilgilerinden haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bu emeklere karşı lütfen videoyu beğenmeyi ihmal etmeyiniz arkadaşlarım. Evet, öncelikle ben bu linki açıklama kısmına bırakmış olacağım. Oradan rahat bir şekilde tüm detayları ayrı bir şekilde okuyabilmiş olacaksınız bilginize. Evet, genel şartları hakkında bilgi verelim önce. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanız lazım. Maddesindeki öğrenim şartları taşımış olmanız gerekiyor. Kamu haklarından mahrum bulunmayacaksınız. Türk Ceza Kanunu'na uygun nitelikli olmanız gerekiyor. Erkek adaylar için askeri ilişki bulunmayacaktır. Güvenlik soruşturması da olumlu sonuçlanmış olması lazım ve K H K ile kamu görevinden çıkarılmamış olmanız gerektiğini vurgulamak istiyorum arkadaşlar. İlana son başvuru tarihi itibariyle otuz yaşını bitirmemiş olmak, diğer bir ifadeyle de otuz bir yaşından gün almamış olmanız gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Koruma ve güvenlik görevlisi için veya destek personeli için gerekli özel şartların hepsini yazmış durumdadır. Sizler hepsini okuyabilirsiniz. Şimdi hepsini tek tek okuyarak vaktinizi çok çalmak istemiyorum arkadaşlar. Başvuru şekli, yeri, zamanı hakkında bilgi verecek olursak da başvuru yapmak isteyen adayların yine kendi internet adresi üzerinden başvuru talep formunu bilgisayar ortamına doldurmak üzere ilanın resmi gazetede yayınlandığı günden itibaren on beş gün içerisinde Sağlık Bilimleri Üniversitesi Personel Dairesi Başkanlığı'na sizler şahsen başvuru yapmanız gerektiğini vurgulamak istiyorum arkadaşlar. Adaylar sadece tek bir ünvana başvuracaktır. Birden fazla ünvana başvuracak adaylar da maalesef ki başvurusu olumsuz sonuçlanmış olacaktır bilginize. Destek personellerinde erkek dalında K P S S P doksan dört puan verilen herhangi bir lise mezunu başvurusunu yapabilir. Diğer destek personelinde ise kadın alımlarında yine herhangi bir lise mezunu başvurusunu yapabilecektir. İstanbul'da görev almak üzere yine lise mezunu başvurusunu yapabilecektir. Koruma ve güvenlik görevlisinde yine lise mezunları başvurusunu yapabilecektir. Bu kez de özel şartların hepsini yan tarafta vermiş durumdadır. Erkek alımlarından hem Ankara hem İstanbul'da çalıştırılmak üzere farklı alanların olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Büro personel alımları mevcuttur. Bu kez lisans mezunları başvurusunu yapabilecektir. Radyo, televizyon, bilgisayar işletmenliği, bilgi belge yönetimi, iktisat lisans mezunları başvurusunu yapmış olabilecektir. Diyetisyen alımları olacaktır. Yine lisans mezunları bu kez buraya başvurusunu yapmış olabilecektir. Evet, yeni ilan detayları bu şekilde. Yine farklı alımlar oldukça sizlere bilgisini aktarmış olacağım. Lütfen diğer tüm atamadan haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.